Merhaba arkadaşlar, Her Şey Doğalca YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, bamya konservesi yapacağım. Bunun için de önce domateslerimi robottan geçiriyorum. Bu şekilde domateslerimin beyaz yerlerini, çürük yerlerini temizledim, yıkadım. Robottan geçirip ocağa alacağım. Arkadaşlar bayağı bir çok çektim çünkü kabuklarını almadım. Şimdi de ocağa almış olduğum tenceremizin içine boşaltıp bir yemek kaşığı e, limon tuzu koyuyorum. Bakın bu şekilde. Hatta bir yemek kaşığından fazla bile koyabilirsiniz. Çünkü bamyayı içine alınca salyalaşmasını istemeyiz. Bu şekilde önce bamyalarımı yıkamadan önce bıyıklarını tek tek ayıklıyoruz arkadaşlar. Ben ayıkladım. Şurası dibi kalmıştı. Şu minikler. Okula gittim geldim. Çocukları aldım okuldan. Arkadaşlar işlerin bitmemesinin sebebi biraz da işi bırakıp tekrar bir gidiş geliş yapıyoruz. Miray'la hazırlan, çık, geri gel, işe başla. Bu yüzden de uzun sürüyor. Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Bamyayı ben dolaba koymayı sevmiyorum. Ki zaten e, sevsem de çok fazla difrize şey doldurdum kışlık. Dolma doldurdum. E, mantı yaptım. Yufkamı difrize doldurdum. Yine difrizim büyük ama sarmamı hiçbir şey e, sarmamı şeye salamura ıslamadım. Sarıp da şey yaptım, koydum hazır halde. Bu yüzden de hepsini hazırlayıp koyunca çok yer kaplıyor tabii ki. Ama ben yine boşaldıkça bir şeyler ilave ederim. Bu şekilde bamyamı ayıkladım. Şimdi yıkayacağım ve saplarını keseceğim. Arkadaşlar bakın bunlar çok sertleşmiş. Bunları sakın ola atmayın. Bunları bu şekilde içini ayırıp bunları bu şekilde kurutursanız tohum olur. Ama bu şekilde açarsanız da kolajen olur arkadaşlar. Cildiniz için taze bamya tohumu. Bunu içebilirsiniz. Bunun içindeki e, sümüksü yapı jel cilt için, cilt esnekliği için çok faydalı. Bunlar uzamış ama yine de taze. E, bazen aralarında görmediğimiz kalıyor. O zaman da hemencecik uzuyor. Zaten içinde sertleşenler bu şekilde kesmekte e, zorluk çekiyorsunuz. Bakın iplik iplik. Tohum olanlar. Tohum olanları bir kenara ayıracağım.
Onları da cildim için kullanacağım. Bakın bu da yumuşak. Aa, yumuşacık diyordum ama sert mi? Burası mı şey? Neyse bunu da almayayım. Normalde bamya e, kesilmez ama ben oraya e, limon tuzuyla şeyini hazırladığım için kestiğiniz zaman hemen salyalaşır. Limonlu suya atmanız gerekir. Ama ben şimdi hemen direkt şeye boşaltacağım için tencereye doğrayarak kullanabiliyorum. Burasını tamamen alıyorum. Bazıları da bu şekilde oval bir kesiş şekli var. Onu da göstereyim size. Bakın arkadaşlar bazıları da bu şekilde. Zehra görebiliyor musun? Bu şekilde yuvarlayarak alırlar ama öyle uğraşmayacağım. Dibinden düz bir şekilde kesiyorum. Zehracığım sen bir kapat. Arkadaşlara hem sıkmayalım hem de bu burayı doğramam uzun sürecek sanki. Doğradıktan sonra tekrar görüşelim inşallah.
Böyle. Burada.
Arkadaşlar e, ayıkladığım bamyayı bu şekilde domatesin üzerine boşalttım. Güzelce yavaş yavaş kısık ateşte çiğsi e, kalmayacak halde şu koyu yeşiller mesela bu şekilde e, sarıya dönecek hafif.
Yok. Yok.
Ondan sonra da kendi şeyiyle sıcaklığıyla vakumlayacağım şişelere, kavanozlara.
Yok şeyi bu. Yok var.
Şimdi ağzını kapatıp kısık ateşte kendi haline pişmesini bekleyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bamyalarımız e, istediğimiz rengi aldı. Biraz da bu şekilde kaynattım çünkü içinde e, çiğ kalma riskine karşı. Çiğ kalırsa biliyorsunuz kavanozlar tutmaz, atar.
Anne.
Şimdi kavanozlarıma şey yapacağım. Dolduracağım. Efendim Miray. Bana mı yardım edeceksin? Gel.
Hayır.
Niye? Niye ama niye?
Ben çekmeyeceğim ya.
Kaynarken dolduruyorum. Altını kıstım arkadaşlar.
Çekeceğim. Çekeceğim de bunu verersen çıkıyorum.
Beni mi çekmek istiyorsun?
Çekmek istemiyorum, acı yok verersen çıkıyorum.
Ha, acur vereceğim annem. Şunu halledelim. Dışarıdan acur koparıp gelelim bahçemizden. Yani sen istedikten sonra niye vermeyeyim ben sana acur? Hı? Şişelerimi tekrar bir sudan geçirdim şu şekilde.
Çıkayım mı?
Çek, iyi olur çekersen.
Anne ben yaptım.
Evet, damlattım. Hem çekerken koymak zor oluyor çünkü.
Ver. Ver. Anne.
Tamam anneciğim, dur bir saniye. Alıştım sanki koymaya Miray.
Açmadım.
Niye?
Aç.
Alışmadın mı?
Çünkü biraz şöyle yavaş koyalım. Bunu koyduğunda taşırıyorsun. Yavaş koyunca taşırıyorsun.
Hmm. Tamam. Al bakalım. Şöyle sen çek. Bu şekilde. Aferin. Ben de doldurayım çabukçana. Arkadaşlar büyük gözden küçük göz aldım. Çünkü çok fazla kaynayıp suyunu çekmesini istemiyorum. Değil mi Miray?
Evet.
Doğradım ama hiç salyalanmadı. Domatesin içine koymuş olduğum limon tuzu onun salyalanmasını engelliyor arkadaşlar. Aklınızda bulunsun.
Annem.
Bamya kaynayana kadar da arkadaşlar şişelerimin dışlarında bu şekilde kağıtlar vardı. O kağıtları sökmek için şey yaptım.
Anne. Anne.
Üzerine ıslak kağıt kapatırsanız e, telle çabucak şey yapar.
Anne.
Sökülür. Efendim anneciğim.
Çektikten sonra acuru vereceksin.
Tamam anneciğim.
Basayım mı?
Ama daha bitmedi ki benim tencereye doldurma işim.
Aa, anne.
Bastın mı?
Ee, basmadım.
Hmm.
Koruma.
Kolun mu ağrıdı?
Ee.
Tamam anneciğim. Hemen şimdi ben bu şişeleri kapatacağım. Ondan sonra da bebeğimin acurunu vereceğim.
Anne ya, çekilimi bir izleyemedim.
Çiğgili mi çiğgili mi? Hep de çiğgilim izliyor arkadaşlar bu kız. Önceden bana çok yardım ederdi. Ama artık hep çiğgilim. Değil mi?
He.
Tam yetti arkadaşlar. Bamya pişirirken e, bu şekilde domatesi çok robottan geçiriyorum. İçine salça koymasanız da oluyor arkadaşlar. Çünkü kırmızılığı yetiyor, tadı, kıvamı. Çok fazla salça koyunca da aşırı bir ekşilik oluyor. Zaten içinde limon tuzu olduğu için. Tamam anneciğim, tamam. Bak kapatıyorum artık. Kapatıyorum. Sona doğru geldik. Çünkü şişeleri böyle eşitlemezsem bazısında fazla olursa belki kapak tutmaz. O zaman da bozulur. O zaman da benim emeğim boşa gider. Çöpe atarız. Tavuklara veririz ama yine de bahçemizin bamyası arkadaşlar. Yani uzunlarını normalde hiç kullanmazdım ama kendi evimizin ürünü olunca, bir de organik olduğunu bilince atamıyorsunuz.
Kolum. <laughs> Anne. Anne kolum anne.
Zaten şeylerini ayırdım. Çok böyle e, tohuma yatkın olanları üstü kapatıyoruz daha doğrusu.
Oh.
Gel bir yaklaş, yaklaş anneciğim Miray.
Bak şişeleri çek ama beni değil.
Tamam.
Beni değil. Burada önemli olan şişelerimizin güzel görünmesi değil mi?
Anne elin göründü.
Ay çok sıcak, elim yanıyor.
Zaten sıcak olacak.
Evet.
Bir yemek sıcak olmaz mı anne?
Evet ya, bu yemeği çok sıcak pişirmişler. Kim pişirdiyse. Aa, bu kapak bozuk.
Sen. <laughs>
Ayıralım bu kapağı. Ben mi pişirdim?
He.
Aferin kızıma ya. Ya bu kız her şeyi biliyor arkadaşlar. Kızıma maşallah.
Ne bitti mi?
Şimdi bitmek üzere. Oh. Oh mis oldu mis.
<laughs>
Bak beni telaş yaptırdın. Hep buralara döktüm. Miraycık. Miray Hanım. Şurayı şöyle bir sileyim. Hı.
Anne kapatıyorum.
Tamam. Artık kapatabilirsin baby.